Baraj duvarları yükseldi, çorak arazi suya kavuştu. Modern sulamayla verim arttı. Türkiye'nin dört bir yanındaki yatırımlarıyla suyu koruyan, çoğaltan ve toprakla buluşturan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Bayburt'ta yaptığı barajla çiftçiye can suyu oldu.
Baraj gelmeden önce bir çiftçimiz mesela 10 dönüm eken çiftçimiz şimdi 1'e 10 katarak 100 dönümün üzerine çıktı.
Lori Çayı üzerinde inşa edilen Demirözü Barajı sayesinde Demirözü ilçesi ve köylerinin tarımsal sulama sorunu çözüldü.
Gerçekten Demirözü'nün sulama barajından sonra kaderi değişti. Önceden böyle 10 dönüm şeker pancarı örnek verecek olursak lükstü. Şimdi 100 dönümden aşağı eken kimse yok.
İlçe çiftçisi Demirözü Sulama Projesi ile birlikte modern sulama sistemlerini de kullanmaya başladı.
Teknolojinin de gelişmesiyle birlikte barajın katkısı ikisi yan yana gelince çiftçimize müthiş derecede bir katkı sunmaya başladı.
Demirözü Belediye Başkanı Arslan Gürer, toprakların suyla buluşmasıyla birlikte hem yüksek verim alındığını hem de ilçede ürün yelpazesinin genişlediğini söyledi.
Diğer ürünlerde katma değerler oluştu. Hayvanlarımız için, büyükbaş hayvanlarımız için, küçükbaş hayvanlarımız için ekmiş olduğumuz otlar, yonca, gorunga gibi bitkiler önceden bir biçimde, şimdi artık 2-3 biçim olarak geri alabiliyoruz. Ürün zenginliği arttı. Önceden bir defa tarla ekilirken şimdi iki ürün bile almaya başladık.
Gümüşhane'ye kadar uzanan 115 bin dönüm arazinin can suyu olan baraj sayesinde binlerce çiftçi yeniden üretime katıldı.
Dolaylı yolla yani bundan 20 bin, 30 bin insanımız faydalanabilir bir noktaya geldi. Tersine göç için, sürdürülebilir bir yaşam için, tarım için bizim için müthiş bir katkı oluştu.
Önceden çorak arazi olan tarlalar şimdi tonlarca mısırın, şeker pancarının, ayçiçeğinin, patatesin hasat edildiği verimli topraklara dönüştü. Demirözü Barajı toprağı beslerken çiftçinin de yüzünü güldürdü.